Merhaba sevgili dostlar. Ulaşım Tutkunu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ayberk. Bugün e, M iki DEÜ Tınaztepe Kampüsü, yani M iki dokuz Eylül Üniversitesi Tınaztepe Kampüsü'nü sizlerle beraber e, metro istasyonu tasarladık. Aa, buraya birçok malzeme yığılmış. Oğlum bunlar ne? Hepsi de benim elime düştü. Şunları bir kaldırayım şöyle. Elime ihtiyacıma yaramayacak aletleri kaldıracağım. Zaten hepsini şu an şöyle atayım. Niye elime bir anda bir sürü malzeme geldi anlamadım. Neyse. Gördüğünüz üzere istasyonu tasarladık. bin sekiz yüz seksen bir bin dokuz yüz otuz sekiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk yazdık. Bu arada dokuz Eylül'e özel ikinci tasarım Oğuz'la beraber yaptım. Gene bir tasarımda. O dokuz Eylül Üniversite diye adlandırılmış, adlandırılmış ama gerçek adı DEÜ e, Tınaztepe Kampüsü dostlar. Bu sefer herhalde bu şeyin üzerine M yazmış. Bu hangi gi-, çıkış, giriş, çıkış pek fark etmez aslında ama bu giriş üç. Giriş üç. Bu sefer girişlerini yazmış. Bu zaten evet. Bu arada burada bir şey var. Size onun zaten anlatacağım ne olduğunu tam olarak. Şimdi söylemek istemiyorum. Güzel bir şey var orada. Evet, burada gene evet, bu hangi kişiymiş? Giriş. Evet, bu giriş yeri iki. İkinci giriş. Ha. Karşımızda birinci giriş karşımızda. Bu arada buralarda evet otoparklı bir istasyon. Yeraltı otoparkı var. Bizim otoparklı bir istasyon yaptık. Otoparkları da sana göstereceğim. Burası giriş bir. Evet, birinci girişten istasyon böyle. Görüyoruz, görüyoruz üzere. Ee, evet. Arkadaki sesler benim sesimi bastırmıyorsa iyiydi. Zaten de ses gelmez bu saatte. Dediğim bu. Neyse. Buraya şimdi bize bir cam parçası yapıştı. Cam parçasını kırayım derken bu neydi? Bu malzemenin adı neydi? Onu unuttum. Bu malzeme neydi? Pürüzsüz taş değil mi? Şöyle pürüzsüz taş değil o, o dost, dostlar. Bu net bloğu. Net etti umarım. Evet, şöyle düzenledik. Bir hata çok kötü şeyler olabildi. Neyse ya, çok da büyük bir hata değil aslında ama neyse düzenledim işte. Böyle üzere böyle bir şeydeyiz. Sonra evet, burası da kaçtık. Yani bu çıkış üç. Yani üçüncü çıkış ve birinci çıkış bu arada oraya ait. İkincinin şeyini de size zaten göstermek Göstermeye çalışacağım. Gelin birincinin merdiveninden şöyle düşelim. Bu arada bu yürüyen, bu da normal merdiven. Evet, biz merdiven basamaklı kullanıyoruz. Burası da çıkış iki burada. Yani bir aşağı katta çıkış iki bulunuyor. Bir asansör var yine. Her çıkışta bir asansör var. Tabelaya çok takacağım. O X birdir de olsa yani. X bir, X bir. Buradan gitseydik e, bir kat aşağı inmiş olacaktık. Metroya gidiş yapacağız zaten. Metro. Burada bu arada buralarda girilemeyen bildiğiniz üzere yine bölgeler var. Otopark buna bildiğiniz üzere girilemez şeyler olurdu. Havalandırmalar falan. Bu sefer gördüğünüz üzere otoparkta yaptık. Otoparkımız var bu katta. Bunlar ne bildiğiniz üzere asansörler. Geliyorsunuz asansörle burada iniyorsunuz. Tabi Oğuz bunu ayarlamış galiba. Burada çıktığınızda evet orada geliyorsunuz. İşte arabanızda. Ve şöyle olur. Mesela metroyla gideceğin yer uzun falan olur. Öyle bir şeyler. Arabalarla falan şey yaparsınız. Bu da herhalde şu an otoparkı tanıtıyor insanlara. Onu da izleyeceksiniz. Tanıtıyor. Burada da giriş yapmış. Buradan da çıkış yapıyorsunuz. İşte o dediğim yer böyle bir şey. Böyle evet girişler çıkışlar bulunuyor. Arabanızı alıyorsunuz. Park ediyorsunuz. Burada park ettiğiniz zaman isterseniz asansör, isterseniz de bu herhalde otoparkın katları. Bu mesela burada otopark böyle şey oluyor. Aşağı iniyor mu otopark? Evet şöyle aşağı iniyor galiba. Arabalar böyle iniyor. Böyle gidiyor. Şöyle de zaten görüyoruz. Sürekli aşağı iniyorlar aslında. Öyle bir şey var. Her bir katta aynı şey yapmış mantık. Bu neymiş? Giriş yukarı, yukarılar zaten de çıkıştı. Şöyle biz hepsini inelim. İsterseniz zaten istasyon platformuna bile kadar geliyor. Şöyle gördüğünüz üzere bu son kat. Zaten bildiğiniz üzere artık burada yukarı şey yapıp çıkış var. Bir tane fazla olmuş. Atalım. Şöyle. Bazı yerler bir tane de fazlalık gördüm. Ondan onu kırdım. Burada şimdi otoparktan çıkıyoruz. Ve şimdi buradan evet gördüğünüz üzere otopark şeyi. Bu neymiş? Merdiven falan arkası ama biz buradan geçeceğiz. Bu işte evet otoparkın gidişine girmişiz biz. Bakın böyle çıkacağız. Girmez denen taraf işte otoparkın şeymiş. Ben girmez denen yerden mi öyle çıktım şu an? Evet burada girmez dediğimiz bir diğer taraf. Bunlar havalandırma falan olmalı. Otoparkın şeyleri de bulunuyor. Yani burada araç fark etmek dışında araç falan dışında şey yapılmaz. Kullanılamaz.
Kullanılırsa da şey olur. Bakın burada mesela Tunikis, işte bu giremez olayı. Yani ben orada inilecek. Burada biletmatik falan mesela, evet, kartınız, kartınız okutunuz yazmış. Okuttuk zaten, aynı olay. Olay pek geçmek gerekmez. Evet, elevator. Sorun yok. Şimdi bir asansörle inelim isterseniz. Şu asansörü mesela kullanmak istiyorum size. Bir de asansörle de tanıtayım. Kaç dakika olduğu şu an hiç bir önemi yok. Tanıttığım sürece size güzelce istasyonu bir önemi yok yani benim için. Burada gördüğünüz üzere geldik. Hangi yönler, hangi, ne yönle onlara bak, bakacağım da. Bir üzere şurada evet var. Bu Çamlıkule, bu üç yol yönü. Çamlıca, Çamlıkule yönü bu. Bu gördüğünüz üzere Çamlıkule yönü. Çamlıkule yönü. Ee, zaten aynı bu bildiğimiz içini de göstereyim. Bir şey olmasın. Makas falan. Bu da makas yok bu arada yani. Makas şuralarda makaslar var. Gördüğünüz üzere şöyle <laughs> bu sefer böyle üçlü falan oluyor. İlk makas bu. Bu normal giden yol. Ve bu da bizim üç yol yönündeki diğer yönümüz. Bu da makaslar gördüğünüz üzere bağlanmış birbirlerine. Makaslar ve burada üç yol yönü. üç yoldan geliyorum şu an. Evet, göz üzere yine el çubuklarımız var. O bizim geleneksel olan, gelenekselleşmiş hale gelen çubuklarımız. Bu da, burada da bakın direkt kapanıyor. İsterseniz bunu Çamlıkule karşı göstereyim. Bu da havalandırmamız var. Havalandırma yönü şeyimiz. Bu da evet, bir blok fazla mı geldi sanki? Hayır. Normal. Bu da geçerken yeni şu açık kalmış. Hepinizden tekrardan bir hatayı gözden kaçırıp kaçırdığım için özür dilerim. Şöyle koyalım bunları da. Gördüğünüz üzere bu da böyle olacak. Onu da ekledik. Evet, gördüğünüz üzere istasyon böyle. dokuz Eylül Üniversite yazmış aslında. Ama bu dokuz Eylül Üniversitesi Tınaztepe Kampüsü kısaltılmış ve haritalarında gördüğüm adıyla D E Ü, e, D E Ü Tınaztepe, e, çıkış yapacak mıyım? Tınaztepe e, Cilalı Karataş kırdım. İki tane cilalı karataş basamağı kırdım. Ona da ekleyelim yani. Bazen elden bir kaza çıkabiliyor dostlar. Aceleden oluyor. Cilalı karataşlarımızı tekrardan bir şuraya atalım. Bu cilalı karataş değil ki. Bu başka bir şey. Bu cilalı karataş değil.
Cilalı karataş değil bu. Bu basamaklar başka bir basamak galiba. Karataş olabilir mi Karataş? Bir bakacağım Karataş. He, Karataş falan da olamaz bunlar. Derin taş. Cilalı derin taş yok. Ama baksana bu kadar da koyu, bu kadar koyuysa cilalı karataş tuğla merdivenler olabilir mi? Evet, bunu bulamadım arkadaşlar. Kömür de olabilir. Aslında cilalı karataş bunlar, ben biliyorum. Bu da bir sorun yarattı bayağı. Sorun çıktı. Cilalı karataş. Ne olmalı? Kömür rengi yok ki burada, kömür rengi merdiven. Anlamadım ben bu sefer. Neden böyle oldu bu? Evet böyle işte ya. Evet dostlar böyle işte. Ya dostlar bulamadım. Yani bir hatadan dolayı şey, özür dilerim yani. Onu Oğuz düzeltti diye düşünüyorum. Şöyle atıyorum. Neyse. Gördüğünüz üzere bir çıkıştan çıkalım böyle. Yani dokuz Eylül Üniversitesi'ni size birazcık tanıttım. İstasyon, Tınaztepe İstasyonu. Nasıl çıkış yapacağız şimdi? Çıktık zaten. Da iade cihazı falan bu sefer kurmadık. Şuradan evet çıkış bir ve ikinci çıkışlardan çıkacağım he. Evet şöyle bu yandan girersem ikinci çıkış, bu birinci çıkış. Birinci çıkışı biz gidelim. Evet gördüğünüz üzere birinci çıkış, üçüncü çıkış. Bu sefer böyle şey düşünüyorum, size üçüncü çıkıştan çıkarmak istiyorum. Değişiklik olsun bence. Hep, yani girdiğimiz yerden tekrardan çıkmayalım istiyorum. Şöyle gidelim. Bunlar ama bunlar cilalı karataş gibi bir şey ama neyse şöyle gidiyoruz. Burada dakika hiç bakmadım. İşte bu gördüğünüz şeyler otoparklar yine, yani çok da farklı bir şey yok, böyle otopark var. Yani otoparkta tek istasyon şu an Minecraft'ta böyle tasarlandı. Yeraltı otoparkıyla tasarlanmış bir istasyon. Dostlar hala kayıttayım. Bitireceğim de. Artık şunu kapatalım. Ee, şöyle bu arada bunlar şöyle küçük şeyler var. Havalandırma binaları falan. Asansörleri göstermeyi düşünmüyorum ki zaten asansörler e, normal. Bu sefer asansörler falan diyorum, uzatıyorum. Uzatmak istemiyorum. Neyse dostlar, kanalıma abone olabilir. Minecraft, Roblox, yüksek hızlı trenler, metrolar, tramvay, füniküler, e, teleferik hatları, hava hayatları, hız hayatları hakkında e, bilgi sahibi olmak istiyorsanız, e, bu montajları, özel videoları görmek istiyorsanız da bildiğim zilini tüm yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum dostlar. on iki buçuk dakikalık bir video oldu. İyi günler, hoşça kalın.